Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Yayınları Atölyem kitabında eşkenar dörtgenin alanı konusuyla dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, eşkenar dörtgenin alanını hesaplarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle inceleyelim. Sevgili gençler, eşkenar dörtgenin alanı iki farklı yöntem ile bulunur. Gençler, eğer bize köşegenleri verildiyse, bakın ilk örneğimiz birinci yolda gençler köşegen uzunlukları veriliyor. Köşegenleri verildiyse köşegenlerin çarpımı yarısı alana eşittir diyeceğiz. İkinci yolda gençler sanki paralel kenar gibi düşünelim. Yani taban çarpı yükseklik olur arkadaşlar formülümüz diyeceğiz. Eğer tabanı ve yüksekliği biliyorsak direkt tabanla yüksekliği çarpıyorum. Ama köşegenleri biliyorsak köşegenlerin yarısı evet alanı verecek diyoruz. Evet, yan taraftaki örnekleri inceleyebilirsiniz. Ve devam edelim, ilk etkinliğimizde dersimize başlayalım gençler. Aşağıdaki kareli zeminde verilen eşkenar dörtgenin alanını bulunuz diyor. Gençler, kareli zemin dediği için buradaki kareleri saymamız gerekecek. O halde köşegenleri çizelim. Dikeyde gençler köşegen uzunluğu 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yatayda 1, 2, 3, 4 birim. O halde alan köşegenlerin çarpımının yarısı demiştik. 6 ile 4'ü çarpıp 2'ye böleceğiz. 6 çarpı 4 bölü 2'den evet 24 bölü 2 12 birim kare olur diyoruz. Evet, B'deki eşkenar dörtgenimize bakalım. Evet, yine köşegenleri çizelim gençler. Burada köşegenleri hesap edebiliriz. Evet, dikeyde gençler 1, 2, 3, 4 birim. Yatayda 1, 2, 3, 4, 4 de diğer tarafta 8 birim. O halde alan 4 çarpı 8 bölü 2'den 2 ile 8 sadeleştirelim 4 kaldı. 4 kere 4 16 birim kare olur. Evet, şeklimizin alanı diyoruz. Evet. Şöyle gençler köşegenleri çizelim. Dikeyde köşegenimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Yatayda gençler 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. O halde alan 8 çarpı 6 bölü 2 diyoruz. Buradan şöyle sadeleştirebilirim. 8 ile 2'yi sadeleştirelim. 1 kaldı, 4 kaldı. 4 kere 6'dan 24 birim kare olur. Evet, eşkenar dörtgenimizin alanı.
Evet, D'deki eşkenar dörtgeni de yine hemen köşegenlerini modelleyelim gençler. Şöyle köşegenleri çizdim. Yatay ve dikeydeki köşegen uzunlukları 1, 2, 3, 4'e 3, 6 gençler. O halde alan 4 çarpı 6 bölü 2. Bunu da çarpıp daha sonra bölebiliriz. 24 bölü 2'den 12 birim kare olur eşkenar dörtgenin alanı. Evet. İkinci sorumuzda gençler aşağıdaki uzunlukları santimetre cinsinden verilen eşkenar dörtgenlerin alanlarını bulunuz diyor. Gençler köşegenler birbirini biliyorsunuz eşit ortalar demiştik. Bakın dikeyde gençler üst taraf 5 ise alt tarafta 5'tir. O halde dikeydeki köşegen uzunluğu 10 birim olacak gençler. Yatayda da gençler bakın burası da 4'tür. 4 4 daha 8 yapar. O halde alan 8 çarpı 10 bölü 2'den 80 bölü 2. Bunu da 40 birim kare olarak ifade ederiz. Evet. Yine köşegenler gençler birbirine eşit ortalar demiştik. Bakın burası 8. O halde bu köşegenin tamamı 16 birim. Alt tarafı 10 ise gençler üst tarafta 10'dur. Bunun da tamamı 20'dir. O halde alan için 16 çarpı 20 bölü 2 diyoruz. Buradan şöyle yapalım gençler. 20 ile sadece 10 kaldı. 16 ile 10'u çarparsak 160 birim kare olur. Sorumuzun yanıtı diyelim. Evet, C'deki sorumuza geçelim. Arkadaşlar burada da bakın tabanla yüksekliği biliyorum. Tabanlar birbirine eşitti. Üst kısım 12 ise aynı zamanda eşkenar dörtgen olduğu için alttaki uzunluk da 12'dir. Bunun yüksekliği gençler 8 birim. O halde alan da taban çarpı yükseklik demiştik. 12 çarpı 8'den 96 birim karedir. Gençler taban ve yüksekliği biliyorsak direkt çarpıyoruz. Eğer köşegenleri biliyorsak köşegenlerin çarpımının yarısıdır diyoruz. Evet, burada gençler eşkenar dörtgen olduğu için bakın bu 15 aynı zamanda buradaki kenarımız da 15'tir. O halde 15'in yüksekliği 10 gençler. Alanda 15 çarpı 10 olur. Bunu da 150 birim kare olarak yazarız. Evet sevgili gençler. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız demiş. ABCD eşkenar dörtgenin alanı 80 cm kare olduğuna göre çevresini istiyor sevgili gençler. Bakın yüksekliği biliyorsak arkadaşlar tabanla yüksekliğin çarpımı alanı veriyordum. O halde bu CD uzunluğunu eğer ben x diyecek olursam x çarpı 8 80 cm kare ise her iki tarafı 8'e bölersek x'in yani gençler CD'nin uzunluğu 10 cm olur. Bu aynı zamanda şöyle CD uzunluğu şeklinde yazalım. Gençler CD burada bir kenarımız ve bunlar eşkenar dörtgeni olduğu için 4 tane kenarımız birbirine eşittir. O halde çevrede 4 çarpı 10'dan 40 santimetre olur sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet, KLMN eşkenar dörtgen ve x artı y 10 santimetre olduğuna göre alan KLMN kaç santimetre karedir diyor. Gençler eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eşitti. Bakın burası 20'dir. O halde şöyle düşüneceğim arkadaşlar. Ben şuraya da 20 yazalım. Şimdi NM ile x'i çarpsam gençler, NM uzunluğu çarpı, hatta NM demeyelim gençler. Buradan 20 çarpı x, evet, alanı verecek. Diğer taraftan 20 çarpı y alanı verecek. Gençler bakın her iki taraftan 20'ler sadeleşirse demek ki x burada y'ye eşittir. O halde ikisinin toplamı 10 ise gençler, burada 10'u 2'ye bölersem bakın x de 5 santimetredir, y de 5 santimetredir. Bizden alan istediği için ya x'i ya y'yi yerine koyarak yazabiliriz. Alan 20 çarpı x diyelim. Bu da 20 çarpı 5'ten gördüğünüz gibi alanı 100 santimetre kare olur. Ve sorumuzun yanıtını 100 santimetre kare olarak vermiş olalım. Evet gençler, o halde şunu da söyleyebiliriz. Tabanlar eşit olduğu için yükseklikler birbirine eşittir diyoruz. Evet, C'deki sorumuza gençler ABCD eşkenar dörtgen olduğuna göre alanı istiyor. Gençler önceki bakın yükseklikler birbirine eşit demiştik. Çünkü tabanlar birbirine eşit. Tabanlar birbirine eşitken yükseklikler eşit olmak zorunda alan için gençler. O halde 4x eksi 8 eşittir 2x diyelim. Buradan 2x'i sol tarafa eksi 8 sağ alalım. 4x eksi 2x eşittir 8'den. 2x 8 ise x buradan 4'tür gençler. O halde yüksekliğimiz bakın 2x'ti. H diyelim. 2 çarpı 4'ten yükseklik 8 santimetre olur diyoruz. Alan için gençler taban 18, yükseklik 8. Alan eşittir 18 çarpı 8'den 144 santimetre kare olur sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet, ABCD eşkenar dörtgen ve EF 8 santimetre. EF gençler 8 santimetre olduğuna göre ABCD'nin alanı kaçtır diyor. Gençler bakın burası aslında tam ortasıdır. Ben bunu uzattığım zaman buradaki yükseklik gençler tamamı 16 olur. O halde taban 20, yükseklik 16 ise alan ABCD 16 çarpı 20'den 320 santimetre karedir deriz. Evet, KLMN eşkenar dörtgen NLM 10 santimetre kareymiş alanı. Olduğuna göre KN kaç santimetredir diyor. Gençler NLM üçgeni bakın. N şöyle bunu alayım. NLM üçgeni. Arkadaşlar NLM üçgeni KLMN eşkenar dörtgenin yarısıdır. Şöyle bununla üstteki gençler eşkenar dörtgen birbirine eşit. O halde KLMN eşkenar dörtgenin alanı alan KLMN diye yazalım. Alan NLM'nin iki katı gençler. Alan NLM üçgeninin iki katı. O halde ben 2 ile 10'u çarparsam eşkenar dörtgenimizin alanı 20 santimetre karedir. Gençler yüksekliğimiz 5. Bakın NM uzunluğuna bakacağız. O halde ben NM uzunluğunu yükseklikle çarparak alanı elde ederim. Evet, NM çarpı 5 gençler 20'ye eşitse burada NM uzunluğu 4 santimetredir. Gençler NM uzunluğu 4 santimetre. Aynı zamanda KN'de eşkenar dörtgen olduğu için gençler 4 santimetredir. Bu aynı zamanda KN uzunluğudur diyelim. Sorumuzun yanıtını 4 santimetre olarak verelim. Evet, ABCD eşkenar dörtgen EFGH, pardon ABCD dikdörtgen EFGH eşkenar dörtgen AB uzunluğu 10 santimetre, AD uzunluğu 18 santimetre. Bizden EFGH eşkenar dörtgenin alanı istiyor. Gençler bakın eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları kısa kenar ve uzun kenar eşit gençler. Dikdörtgenin uzun kenarı ile kısa kenar eşittir. Yani burası 10 santimetre. Bu da 18 santimetre. Alan için evet, köşegenleri biliyorsak köşegenleri çarpıp 2'ye böleriz demiştik. Buradan 18'i 2'ye böldüm 9, 9 kere 10'u çarparsak 90 santimetre kare olur. Eşkenar dörtgenin alanı diyoruz. Evet, ABC'de eşkenar dörtgenin alanı 24 santimetre kare olduğuna göre AC kaç santimetredir diyor soruyor. Gençler öncelikle bir kenarı bulabilmek için bakın DB uzunluğunun tamamı 4 santimetrede burası birbirine eşit dedik. O halde DB uzunluğu 8 santimetre gençler. Köşegenlerin uzunluğunu biliyorsam gençler ne yapıyorduk? Köşegenleri çarpıp 2'ye bölüyorduk. O halde AC ile 8'i çarpacağım. 8 çarpı AC bölü 2 24 santimetre kareydi. Gençler buradan 8 ile 2'yi sadeleştirdim. 4 kaldı. 4 çarpı AC 24 santimetre kare ise AC uzunluğu 24 bölü 4'ten 6 santimetre olur sorumuzun yanıtı diyelim. Evet, devam edelim. Son sorumuza geçelim. KLMN eşkenar dörtgen çevre KLMN 80 santimetre. KLMN'nin alanı 320 santimetre kare olduğuna göre KP gençler burada yüksekliktir. Yüksekliği istiyor. Gençler öncelikle çevresi 80 santimetre ise 80'i eşkenar dörtgen olduğu için 4'e bölüyorum. 20 santimetre olur bir kenarımız. Şimdi gençler kenarı biliyorsak yükseklikle çarparsam alanı elde ederim. Yani 20 çarpı h eşittir 320'dir diyoruz. Buradan her iki tarafı 20'ye bölersem yüksekliği yani KP uzunluğu gençler şöyle sıfırlar gider, 32'yi 2'ye bölersek 16 santimetre olur diyelim. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.